Excel eğitim videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü dersimizde temizle butonu nasıl işlediğini göstereceğiz arkadaşlar. Yani şu temizle düğmesi bizim için farklı silme seçenekleri sunar. Örneğin bir tablonun sadece içeriğini ya da sadece biçimini temizlemek istiyorsak temizle butonunu kullanabiliriz. Bunun için ilk önce temizleme yapacağımız hücreleri seçmeliyiz. Sonrasında giriş sekmesinde temizle butonunu tıklamalıyız. Onun için arkadaşlar şunu şu şekilde yapabiliriz. Mesela şurayı seçtim. Temizle bölümüne geldiğimizde bakın tümünü temizle. Gitti mi? Gitti. Dikkat edin. Hepsi gitti. Yani çerçeve de gitti. Hem hücrenin içindeki bilgiler hem de çerçeve gitti. Biçim varsa hepsi gidiyor kısacası. Şimdi CTRL-Z diyorum, geri geliyorum. Şimdi biçimleri temizle desem, bakın biçimleri temizle dedim. Sadece hücrelerdeki veriler korunmuş oldu. Ama benim burada yaptığım işte yazı tipi ortada olsun. İşte şurası da ortada olsun. Ondan sonra buradaki ayar nedir mesela? 14 yapmıştık ya. Onları sadece sildi. Bakın geri geliyorum. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Biçimleri temizle dediğimde bakın biçim gitti. Mesela ortalamanın biçimini temizleyelim arkadaşlar. Bakın sadece hücrelerin biçimleri silinmiş oluyor. Yani hücrenin içindeki bilgiler korunmuş oluyor arkadaşlar. Buradan geri geliyorum arkadaşlar. İçeriği temizle diyelim. Bakalım ne oluyor? Bakın içeriği temizlemiş olduk. Ama biçim korunmuş oluyor. Geri geliyorum arkadaşlar. Açıklamaları temizle diyelim. Açıklama yok çünkü. Arkadaşlar tekrar burayı seçiyoruz. Temizle bölümüne geldiğimde açıklamaları temizle diyoruz. Çünkü açıklama olmadığından dolayı herhangi bir silme falan işi olmuyor. Şimdi köprüleri temizle nedir arkadaşlar? Bak köprüleri temizle dedim. Çünkü köprü yoktur. Köprüden kastı arkadaşlar, biz ileriki derslerimizde zaten bunları işleyeceğiz. Köprüleri temizle ne demek? Burada bir sayfa daha vardır. Şimdi bu tabloyu buradaki mesela farz edelim burada da başka bir tablo vardır. Buradaki tabloyla ilişkilendirmek için köprüleme yöntemini kullanıyoruz. Köprüleme yöntemi kullandığımızdan dolayı eğer bir köprü falan varsa ne olur? Ona bastığımızda yani şuradaki temizleme bölümünde sil dediğimizde silinir. Ama şu an öyle bir durum olmadığından dolayı o da gözükmüyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.